Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, inşallah bugün çok güzel bir gün olacak. Ben bugün size e, karışık dolma yapacağım. Etli karışık dolma. Bunun için malzemelerim: yarım kilo kadar kıymam var. Bir tas pirincim var, baldo pirinç. Bir küçük tas zeytinyağım var. Salçam var, domates sosum var, baharatlarım var. Tuz, nane, karabiber, pul biber, maydanozum var, kabağım var. Evet, şöyle gördüğünüz gibi patlıcanım var. Difrizden çıkarttığım asma yapraklarım, üzüm yaprağım var. Ve yine difrizden çıkarttığım, daha önce koyduğum soğan rendelerim var. Bunları e, hem göstermek amaçlı bu şekilde kullanıyorum bugün. Ve üstüne kaplamak için domatesim var. Evet, tüm listem bu kadar. Yani bugün patlıcan, biber ve üzüm yaprağı sarması karışık bir dolma yapacağız. Şimdiden herkese kolay gelsin. Evet, dolmamızın içini hazırlama aşamasıyla dolmamıza başlıyoruz. Şurada e, bir kase pirincim vardı. Ben bunun birazını dökeceğim. Hepsini dökmeyeceğim. Bir deneme amaçlı. E, bir tas zeytinyağı. Şu şekilde onu da boşalttım. Evet, baharatlarım tuz, biber, karabiber, pul biber ve nane. Bunu da boşalttım. Şurada benim difrizden çıkarttığım soğanlarım var. Bu şekilde ben birer yemeklik e, hazırlayıp daha önceden yazın koymuştum. E, bundan da iki poşet, yani iki yemeklik koyuyorum. Çünkü e, soğan e, lezzet veriyor dolmaya. Dolmanın e, miktarı da bayağı fazla olacak. Evet, şu anda bir de maydanozlarım var. Bir bağdan birazcık daha azdı. Bunu da döküyorum içine. Evet, bunu da döktüm. Şurada benim salçam var. Bu normal domates salçası. Bundan bir kaşık koyuyorum. Bir yemek kaşığı ya da bir tık daha. Birazcık daha fazla koydum. Ee, bir de kendi yaptığım ev yapımı domates sosum var. Şurada. Ee, ondan da şöyle bir yemek kaşığı. Ondan da hadi bir buçuk yemek kaşığı da ondan koydum. Evet, bütün e, içimiz bu kadar. Ben bunu güzel bir şekilde karıştıracağım, harmanlayacağım. Lezzetleri birbirine katacağım ama elimle yoğuracağım büyük bir ihtimalle. Çünkü genelde o şekilde yap, yapıyorum ben dolma için, elimle karıştırıyorum. Ee, daha sonra e, kabaklarımın e, şu şekilde üçe bölüp, yani uzun kabakları üçe bölüyorum. İçine oyacağım. Mesela bu kabağım, yani bunu da büyük bir ihtimalle üçe bölerim. E, patlıcanlarım var. Patlıcanlarımı da tekrar içine oyacağım. Kabaklarımın içine oyacağım. E, yapraklarım zaten hazır. Difrizden çıkarttığım yapraklarım hazır. E, dolmalarımızı doldurup yapma aşamasına geçeceğiz hep beraber.
Evet, dolma içimizi hazırladık. Güzel karıştırdık. Lezzetler birbirine karıştı. Evet, patlıcanlarımızı bu şekilde oydum. Kabaklarımızı oydum. Şimdi doldurma işlemine başlıyorum. Size göstermelik hemen bir iki tane dolduracağım. Şu şekilde fazla çok doldurmuyoruz. Çünkü e, içimiz iki katına çıkacak. Bunu unutmuyoruz. Şöyle biraz gevşek bırakıyoruz. Evet, bir tane de kabak dolduruyorum. Kabağımızı da oyduk. Şöyle şu şekilde kafidir. Çünkü e, üstüne domates de koyacağım. E, kendisi şişecekti. Bir tane hemen yine bir patlıcan doldurayım. Patlıcanları üçe kestim. Çok uzundu. Kabakları da üçe kestim. Şu şekilde patlıcanımı doldurdum. Şöyle tencereye bırakıyorum. Hemen bir tane de kabak dolduruyorum. Bu şekilde de kabağımı dolduruyorum. Bunu da tencereme bırakıyorum. Doldurma işleminden sonra da üzüm yaprağı, yani asma yapraklarını sarma işlemine başlayacağım. Evet, şöyle geniş bir tencere seçtim. Bir tarafına bunları dizeceğim. Diğer tarafına da asma yapraklarımı sararaktan devam edeceğim. Dolmalarımızı doldurduk. Kalan içten üzüm yapraklarımızı sarmaya başladık. Böyle yapraklarımızı sarıyoruz. Hemen bir tane gösteriyorum sizin için. Şöyle yaprağımızı koyuyoruz. Çok az bir iç koyuyoruz. Çok fazla koymuyoruz çünkü iki katına çıkıyor. Böyle kenarlarını toplayaraktan sıkı bir şekilde böyle sarıyoruz, bırakıyoruz. Bir tane daha hemen göstereceğim ben size. Şu açık yapraklarımdan kolay. Pratik hemen alayım, göstereyim size. Yaprağımı koydum. Az bir içime koydum. Hemen şöyle kenarlarını topladım. Sıkı bir şekilde sardım. Evet. Dolmalarımızı bu şekilde dizdik. Gördüğünüz gibi ara ara her bulduğum boşluğa sıkıştırdım. Şimdi salçalı sos yaptım biraz. Evet, bunu böyle şu şekilde güzelce gezdiriyorum dolmaların üzerine. Sıcak suyum var, kaynat, kaynatmış olduğum. E, dolmalarımın yarısına gelene kadar döküyorum. Evet, bu kadar kafi. Ocağıma bırakıyorum. Kaynaması için. Ocağıma bıraktım. Üzerini kapatıyorum ve pişmeye bırakıyorum. Evet, dolmamız pişmeye devam ediyor. Yalnız görüntüye bakar mısınız? Süper ya, muhteşem. Ama en çok da şu patlıcanı yemek istiyorum.
Çok güzel. Koca bir tencere dolmam oldu. Evet, dolmalarımız pişti. Geldik en sevdiğimiz bölüme, sunum aşamasına. Evet, emeklerimizin karşılığı olan üzüm yapraklarımız, sarmalarımız, kabak dolmamız, patlıcan dolmamız. Yanında şöyle bol kaymaklı ev yapımı organik yoğurdumuz. Ben sunumumu bu şekilde hazırladım. Eşim de sabırsızlıkla bu tabağı yemek için <laughs> bekliyor şu anda. Evet. Bir de patlıcanın tadına ben bakmak istiyorum tabii. Evet, ben de patlıcan dolmamın tadına bakmak istiyorum. Şöyle bir kenarından küçük alaraktan. Çünkü benim en sevdiğim dolma patlıcandır. Özellikle de kuru patlıcan dolmasına bayılırım. İnşallah bir gün size onu da yapacağım. Şu an diyecek söz bulamıyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ee, görüşmek üzere. Hızlı hızlı vedalaşıyorum çünkü <laughs> patlıcan dolmasına yumulmak istiyorum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.